Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. ÖSYM bakış testlerinin on birincisindeyiz ve birinci soruyla başlayalım. Bir kenarı dört birim olan düzgün altıgen biçimindeki kağıt parçası, şekil birdeki gibi köşelerinden geçen D bir ve D iki doğruları boyunca kesilerek üç parçaya ayrılıyor. Sonra bu parçalar dik koordinat düzlemine şekil ikideki gibi yerleştiriliyor. Buna göre B üssü noktasının koordinatlar çarpımı kaçtır diye soruyor. Peki arkadaşlar, öncelikle bir kenarlarını gösterelim. dört birim olduğuna göre dörde dört dedik. Bakın şu parça otuz otuz yüz yirmi üçgeni. Çünkü düzgün altıgenin iç açısı yüz yirmi dereceydi ve otuz otuz yüz yirmi üçgeni oluşuyordu. Sonra açılardan devam edelim. doksan ve altmış derece. Aynı zamanda bakın D bir doğrusu düzgün altıgenin simetri ekseni oluyor. Ve arkadaşlar burada da bir otuz altmış doksan üçgeni oluşuyor. otuzun karşısı dört, doksanın karşısı sekiz ve altmışın karşısı dört kök üçe eşit gelecek. Şimdi alalım bunları ikinci şekilde yerine yerleştirelim. Bakın şurası dört birimdi. Sonra burası sekiz birim. Şu açımız doksan derece ve otuza altmış dedik. Yine arkadaşlar bu kenar dört birimdi. Bizden istemiş olduğu B üssü noktasının ordinatını çizelim bakalım. Yine açıları şöyle bir yazalım. Bakın şurası yüz yirmi derece ve buraya da altmış derece geliyor. Bir otuz altmış doksan üçgeni gene oluşuyor arkadaşlar. Ve doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısı dört, altmışın karşısı da dört kök üçe eşit gelir. Buradan devam edelim. doksanın karşısı dört olduğuna göre otuzun karşısı iki ve altmışın karşısı da iki kök üçe eşit gelir. Arkadaşlar burada B üssünün ordinatını çizdiğimizde bakın tam şu köşeden geçiyor. Sağlıyor çünkü arkadaşlar. Hatta şuradan da bakın bir tık indirelim ve sağladığını buradan da gösterelim. Şu açımız altmış derece, doksanın karşısı dört, otuzun karşısı iki ve altmışın karşısı iki kök üç. Tabii ki şurası da ne olacak? dört birime eşit olacak. Yani uzun köşegen sekiz birim ve soru da bitti zaten. B üssünün ordinatı altı kök üç olurken apsisi de iki birime eşit oluyor. Bizden koordinatlar çarpımını istemişti. altı kök üç çarpı iki dediğimizde on iki kök üç gelir ve doğru cevap da E şıkkı olur. Dik koordinat düzleminde şekil birde verilen sarı ve mavi renklerden oluşan A B C üçgeni biçimindeki şeffaf kartonun B C kenarı Y ekseniyle çakışacak şekilde yerleştirildiğinde B ve C köşelerinin orijine olan uzaklıkları eşit oluyor. Yani arkadaşlar şu uzunluklar birbirine eşit olacak ve dikliği de gösterdiğimiz anda bakın ne oluyor? A B C üçgeni bir ikizkenar üçgen oluyor. Yani A B A C'ye eşittir. Devam edelim. Sonra ne diyor? A B C üçgeni O A boyunca iki parçayla ayrılarak mavi renkli üçgenin A C kenarı Y ekseniyle çakışacak biçimde şekildeki gibi yapıştırılıyor. Buna göre mavi ve sarı üçgenin üst üste gelen bölgesinin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Yani şu yeşil bölgeyi istiyor arkadaşlar. Tamam, şimdi şöyle yapalım. Öncelikle şu uzunluklara bir A'ya A diyelim. Sonra arkadaşlar ikinci şekilde yerine yerleştirelim. Bakın burası A kadar olacak. E burası da A kadar olacak.
A üssünün ordinatı on sekiz olduğuna göre buraya on sekiz gelecek. Bunun yanında arkadaşlar bakın şu uzunluğunda yirmi dört birime eşit olduğunu veriyor. Onu da hemen üzerinde belirtelim. B ile C üssü çakışık noktalar, yani şurası A C uzunluğu olmakla birlikte burası da A B uzunluğu. Ve bunlar birbirine neydi? Eşitti. Çünkü A B C bir ikizkenar üçgendi. Dolayısıyla şu uzunluk da on sekiz birime eşit olur. Ve şimdi dikkat edin. O A B üçgeni ya da O A C üssü üçgeni de diyebilirsiniz. Tabi bu arada şu üçgende onun aynısı oluyor. Yani şu açı doksan derece. Şimdi bakın neyi gördük şu anda? Şu uzunluklar birbirine eşit olmakla birlikte dikler var. E dikler var, uzunluklar da eşitse bize neyi hatırlatıyor? Açıortay değil mi arkadaşlar? Yani şu köşeden gelen bir açıortay vardır. Açının kolları birbirine eşit olmakla birlikte dikler de birbirine eşittir. Ya da şöyle de görebilirsiniz. Bu dörtgensel bölge bir deltoiddir ve deltoidin uzun köşegeni de açıortaydır. Neyse onu da hatırlatmış olduk. Şimdi arkadaşlar bakın bu üçgene dikkat demiştim. Bir dik kenarı A, diğer dik kenarı yirmi dört, hipotenüs de A artı on sekiz. Bir dik kenar yirmi dört olduğuna göre burada da bir çağrışım yapmalı. Yani dik kenarı yirmi dört olan iki tane üçgen vardır. Bunlardan bir tanesi yedi yirmi dört yirmi beş üçgenidir. Bir diğeri de arkadaşlar üç dört beşin altı katı olan on sekiz yirmi dört otuz üçgenidir. E bunlardan hangisi oluyor? Bakın yerine koyduğunuzda yedi yirmi dört yirmi beş üçgeni oluyor. Şöyle arkadaşlar yerine yerleştirelim. A'lar yediye yedi oldu. Şimdi gelelim alan mevzusuna. Bu bölgenin alanını bulacaktık. Arkadaşlar bakın bu bölgedeki şu üçgenlerin alanları da birbirine eşit olacaktır. Ve burada da yediye on sekiz parçalanmış oranlara dikkat edin. Neyi hatırlatıyor bu da bize? Alan paylaşımını arkadaşlar. Yani ne diyeceğiz bu durumda? yediye yedi A gelirse eğer on sekize de on sekiz A gelir. Ve bu bölgede yedi A kadar olacak demiştik. Toplamda bakın arkadaşlar biz bu üçgenin alanını elde edebiliyoruz. Bu da on sekiz ile on dördü topladığınızda otuz iki A'ya eşit oluyor. otuz iki A dediğimizde dik kenarların çarpımının yarısı. yedi çarpı yirmi dört bölü iki. yirmi dört ile iki on iki, on iki ile dört üç ve otuz iki ile dört sekiz dediğimizde A da buradan arkadaşlar ne geliyor? yirmi bir bölü sekiz geliyor. Bizim on dört A'yı bulmamız gerekiyor. O zaman on dört çarpı yirmi bir bölü sekiz dediğimizde yine gidenleri gönderelim. on dört ile iki yedi ve sekiz ile iki dört. Buradan da arkadaşlar yüz kırk yedi bölü dört geliyor ki doğru cevap da B şıkkı oluyor.